Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Seven Deadly Sins Grand Cross videosuna hoş geldiniz. Bu videoda büyük ihtimalle salı günü gelecek olan Final Boss Meliodas ve Elizabeth etkinliği hakkında konuşacağım. Hadi videoya girelim. Evet, öncelikle Netmarble'ın forumuna düşen iki tane sayfaya göz atacağız. Ee, Final Boss Meliodas ve Elizabeth eventi için e, yakında geliyor deniyor. Fakat bu büyük ihtimalle salı günü olacaktır. Yani önümüzdeki e, salı günü. Çünkü tam o noktada zaten şu anki aktif olan etkinlikler biteceği için önümüzde de onun dışında başka bir etkinlik olmadığı için çok çok büyük ihtimalle herhangi bir sürpriz olmazsa bu event salı günü itibarinden, salı günden itibaren e, oynanabiliyor olacak. Öncelikle arkadaşlar bir e, tanıtımını izleyelim.
俺の大切なもんを傷つけんな。
私は大切なものすべてを守りたいです。私は大切なものすべてを守りたい。
私は十戒、純血のデリエリ。ケツから言ってお前を殺す。
Evet, gördüğünüz gibi eventin e, dışında bir de yeni bir karakter oyuna geliyor olacak. O da Derieri. Özellikle Final Boss Meliodas eventinde e, şuradaki açıklama kısmından da göreceğiniz üzere e, türü mavi olmasına rağmen herhangi bir tür avantajı ya da dezavantajı olmayacak. Yani takımlarınızı istediğiniz gibi oluşturabileceksiniz. Dolayısıyla oyundaki en çok hasar veren karakterleri e, hasar verici olarak koymanız gerekecek. Renkten ve e, türden bağımsız. Derieri de oyuna eklenmesiyle e, itibaren oyundaki en yüksek hasar veren karakter haline gelecek. Dolayısıyla Derrieri'nin çıkışı e, bu Final Boss eventi ile oldukça e, mantıklı bir çerçevede oluyor. Onun dışında bu bosslar e, Corrosion, Stun ve Petrify. Yani Corrosion bildiğiniz gibi her turun sonunda işte Mavi Demon Meli'nin uyguladığı bir efekt var mesela. E, belli bir oranda yıldıza bağlı olarak e, hasar veriyor can, maksimum canlarına oranı, oranlı olarak. E, stun dondurma ise bildiğiniz gibi mesela e, bazı karakterin ultimate'larında olan bir etki. E, karşıdaki rakibi e, etkisiz sersemletiyorsunuz, etkisiz hale getiriyorsunuz. Petrify ise bildiğiniz gibi Mavi King ya da e, Helbram gibi karakterlerde taşlaştırma etkisi olarak önü karşımıza çıkıyor. Bu üç e, durum e, etkisine göre e, bossların <clears throat> bir <clears throat> avantajı var. Dolayısıyla e, kendileri bu, bunlardan etkilenmiyor olacak. Dolayısıyla farklı bir strateji yapmanız gerekecek. E, freeze yani dondurma etkisi uygulayabileceksiniz. Meliodas kendi üzerindeki dondurma etkisini e, turun başında temizleyebiliyor oluyor. Fakat e, Liz'i hala dondurabiliyorsunuz. E, ve dolayısıyla dondurma karakterleri arasında Gustav gibi, Kırmızı Merlin gibi karakterler öne çıkıyor. Dolayısıyla ikisinden bir tanesini kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer kullanabileceğiniz bir karakter ise e, Gowther. Tabii ki kırmızı Gowther şu an zaten e, Coin Shop'ta beş e, coin'de indirimde. Eğer almadıysanız kesinlikle bir kopyasını en azından alın. E, diğer karakterlerinizin kart seviyelerini arttırmanız için oldukça önemli bir karakter olacaktır. Onun dışında hasar vericiniz ise arkadaşlar e, ya Derieri çekmek isterseniz Derieri olabilir. Onun dışında e, geri kalan diğer tüm hasar verenleri kullanabilirsiniz. Escanor gibi, Yeşil e, Jericho gibi. E, onun dışındaki karakterleri de kullanabiliyor olacaksınız. Destekte ise ya ultimate'larınızın hızlı artmasını sağlayan bir karakter kullanmanızı tavsiye ederim. Ya da gene ta- takımlarınıza can verecek işte kırmızı Liz gibi ya da takımlarınızın e, tanklığını arttıracak e, ya da saldırı gücünü arttıracak e, bir kompozisyon için uyan bir destek karakteri koyabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar oyunda e, Boss Battle'ında hem Meliodas hem de Liz karşınıza çıkacak. Meliodas aynı zamanda e, Mavi Demon Meliodas e, unique özelliğinde olduğu gibi eğer Ultimate Orb'u dört, dört veya da daha azsa e, herhangi bir saldırı kısıtlanma etkilerine karşı e, dayanıklı. Yani Red, e, Kırmızı Gowther'la eğer saldırı kısıtlama etkisi uygulamaya çalışırsanız e, Meliodas en azından Ultimate'ının dörtten fazla olduğundan e, emin olun. Onun dışında arkadaşlar üç farklı zorlukla gelecek: yüz on, yüz kırk bin ve yüz altmış bin olarak. E, dolayısıyla ödülleri toplayabilmeniz için bunları farmlamanız lazım. E, dolayısıyla herhangi bir zorluk olarak e, sıkıntı olmayacaktır farm açısından. Ama gireceğiniz e, sıralama için tabii ki hell zorluğu yapmanızı e, özellikle tavsiye ediyorum dünyadaki sıralamanız için. E, ilk turda arkadaşlar bildiğiniz gibi boss battle'larında iki tur var. İlk turda Meliodas counter özelliği, yani siz ona bir saldırı yaptığınızda size geri vurma özelliği sadece debuff yeteneği olan kartlara karşı. Yani işte taşlaştırma vesaire gibi e, etkilere karşı dayanıklı olduğu için onların olduğu bir saldırıyı uygularsanız Meliodas size counter yapıp geri vuracak. Ama debuff etkisi olmayan normal saldırı kartlarıyla saldırırsanız size bir counter uygulamayacak. Onun dışında e, Elizabeth'in e, Ultimate arkadaşlar Reju-, Rejuvenate diye bir etki uyguluyor, bir buff uyguluyor. Bu da her tu-, e, turun sonunda belli bir ya da her turun başında olması lazım belli bir e, canını yeniliyor karakterlerin. Bu gene diğer Liz'lerdeki e, sanırım e, yeşil Liz'de olan etki olması lazım. Burada da bahsedildiği üzere Liz'i e, dondurabiliyorsunuz. Dolayısıyla ultimate'ını kullanmasını erteleyip ya da engelleyebilirsiniz dondurma efektiyle. İkinci turda ise arkadaşlar Meliodas tüm e, yeteneklerinize karşı counter uygulamaya başlayacak. Herhangi bir hasar aldığında size counter'la vuruyor olacak. E, onun dışında yine Elizabeth e, tüm rakiplerin buff ve debuff kullanmalarını engelleyen bir yeteneğe sahip, bir bariyere sahip olacak. Ee, onun dışında arkadaşlar, daha doğrusu bir yeteneğe sahip olacak. Yani bufflarınızı ve debufflarınızı kullanmanızı etkisiz hale getirecek. Ee, Liz'in saldırı kartı ve e, Meliodas ultimate'ı ise Ruin efektini taşıyacak arkadaşlar. E, bu yüzden karşıdaki rakibi olabildiğince e, debufflardan arındıran bir strateji uygulamanız lazım. Yani olabildiğince karşıdaki rakibin üzerinde debuff olmamasını e, sağlamanız gerekiyor. Diğer türlü e, pardon sizin takımınızda e, debuff olmamasını sağlamanız gerekiyor. Çünkü Ruin efekti yeşil e, King'de olduğu üzere tahmin edeceğiniz üzere karşıdaki rakibin üzerinde kaç tane debuff varsa onun oran, oranında saldırı uyguluyor. Yani saldırısı artıyor. Dolayısıyla üstünüzdeki her debuff için daha fazla hasar almaya başlıyorsunuz. E, tabii o debufflar üstünüzden kaldırılıyor ama aldığınız hasar çok fazla olduğu için uzun süre dayanma şansınız bu şekilde olmayacaktır. Burada gördüğünüz iki kostüm arkadaşlar puanlarla satın alınabiliyor olacak. Gördüğünüz gibi Demon Meli kostümü ve Liz'in de silahı yok ama gene kostüm olarak bir kostümü mevcut. Şuradan da göreceğiniz üzere e, Demon Meli için e, iki yüz kırk ve e, gene Liz için de iki yüz, yani toplam dört yüz kırk tane e, puan en azından toplamanız lazım. Onun dışındaki buradaki e, malzemeler içerinde, içinden ise e, mor taş ve mavi taş ve anvilleri ve hammer'ı kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Farmla, farm, farmla, e, farmlama yaptığınız durumda eğer yetişemiyorsanız bunları önceliklendirmenizi tavsiye ederim. Ama oyun zaten e, event büyük ihtimalle iki hafta kadar kalacaktır. Dolayısıyla bunların hepsini farmlayacak vaktiniz olacak. Onun dışında dünyadaki sıralamanıza bağlı olarak yüzde beş, on beş, otuz, elli, yetmiş ve yüzde yüz, yani oyuna katılan herkes için şunlar veriliyor olacak. Ve sonraki girdiğiniz sıralamaya bağlı olarak o girdiğiniz sıralamadan itibaren ve alttaki tüm ödülleri alıyor olacaksınız. Ee, onun dışında arkadaşlar şuradaki gördüğünüz sol taraftaki e, taç dediğimiz işte Platinum, Gold, Silver ve Bronze taçları da oyuna ilk yüze giren e, oyunculara girdikleri sıralamaya orantılı olarak veriyor olacaklar. Evet, şimdi isterseniz bir de yeşil ve e, kırmızı deriyerinin özelliklerine bakalım. E, bildiğiniz gibi ya da biliyor olduğunuz üzere kırmızı deri e, çok daha e, üst ve çok daha iyi bir karakter. E, bir hatırladığım kadarıyla S tier'ında yer alıyor olması lazım. Yeşil Derieri ise e, iki klasman daha altta B e, klasmanında olan e, ve dolayısıyla çektiğinizde aslında sizi çok mutlu etmeyecek bir karakter. Şimdi öncelikle kırmızı deriyerinin e, unique yani eşsiz özelliğine baktığımız zaman e, animeden de Hatırlayacağınız üzere Derieri verdiği her bir e, hasar sonrası, vurduğu her bir e, saldırı sonrası hasarı gitgide artan bir karakter. Dolayısıyla e, pasifi de bununla paralel olacak şekilde. E, yetenek, her bir yetenek kullandığı zaman e, yüzde on saldırı gücü artıyor ve on sefere kadar bu e, kısıtlanıyor. Yani yüzde yüz olarak iki katını arttırabiliyorsunuz. Ve e, herhangi bir yetenek kullanmadığınız zaman bu buff e, sıfırlanıyor. Dolayısıyla her bir turda en azından bir yetenek, e, bir yetenek kartı kullanmanız e, gerekli. Onun dışında bir de Ten Commandment'ların bildiğiniz gibi Commandment özelliği var. E, Derrieri'nin özelliği ise e, P V P maçlarında e, karşıdaki işte mesafe atışlı olan e, saldırıları, işte hem kendi takımını hem rakip takımını yüzde otuz beş oranında e, azaltı-, azaltıyor. Bu tabii ki e, maça girdiği zaman e, etkili ve aynı zamanda e, ultimate hareketlerde etkili değil. Yani mesafeli saldırılar ne demek? İşte kırmızı Gowther'ın bildiğiniz gibi e, arrow saldırısı var. Olduğu yerden karşıdaki rakibe vuruyor. Yani verdiğiniz saldırı eğer rakibe gitmeden, e, onun olduğu yere gitmeden vurulabiliyorsa bu durumda e, range, yani mesafe bir saldırı olduğunu düşünebilirsiniz. E, ya da direkt hani yumruk vesaire gibi direkt fiziksel temasa bağlı olmayan saldırılar ise. Şimdi Derrieri'nin bir de, e, bu arada Derrieri'nin e, tabii ki e, türü buradaki kırmızı e, ve önerilen e, gear seti, yani e, ekipman seti dört saldırı iki defans şeklinde arkadaşlar. E, Derrieri'nin buradan e, saldırılarına da bakalım. Öncelikle ilk saldırısı yüzde iki yüz kırk saldırı gücü değerinde bir e, hasar uyguluyor bir tane rakibe. İkinci yıldızda bu yüzde üç yüz altmışa çıkıyor ve üçüncü yıldızda ise yüzde altı yüze çıkıyor. İkinci saldırısı Injection, e, iki turluğuna temel değerlerini, yani şurada gördüğünüz temel değerleri yüzde yirmi oranında arttırıyor. Bu iki yıldızda yüzde otuza çıkarıyor ve bir turluğuna Evasion, yani, e, herhangi gelen bir hasarı engelleyen bir, e, bir bariyer, bir buff kazanıyorsunuz. Üçüncü yıldızda ise bu ver, e, kazandığı temel gücü, e, temel değerleri arttıran buff yüzde elliye çıkıyor. E, üç turluğuna ve gene bir turluğuna Evasion kazanıyorsunuz. Bu Evasion bildiğiniz gibi e, A O T collab'inde e, Aaron'da olan bir yetenekti. Dolayısıyla ona benzeyen neredeyse, yani aynı şekilde çalışıyor olacak. E, Ultimate ise Combo Star, e, Amplify türünden, yani karşıdaki, pardon, kendisindeki e, buff'ları e, yüzde otuz artacak şekilde, üç tane buff'ınız varsa yüzde doksan fazla olacak şekilde e, karşıdaki rakiplerden bir tanesine yüzde altı yüz otuz saldırı gücü değerinde e, bir e, hasar uyguluyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla oldukça güzel bir karakter. Açıkçası eğer e, Ultimate, e, pardon, e, bu Lostvayne Meliodas için, yani önümüzde gelecek olan en güçlü karakterlerden bir tanesi olan Lostvayne Meliodas için dokuz yüz ve civarı elmas biriktirebildiyseniz Derieri'yi e, çek ve Derieri sevdiğiniz bir karakterse çekmek isteyebilirsiniz. Çünkü oyunda e, en çok hasar veren, şuradaki pasifi sayesinde özellikle en çok hasar veren e, özellikle boss matchleri ya da death matchler vesaire gibi tüm maçlarda e, önemli bir karakter olacak. E, ama Lostvayne için yeteri kadar elmas biriktirmediyseniz ve Lostvayne'i riske atmak istemiyorsanız ve bedava bir oyuncuysanız bu durumda çekmenizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ee, ama umuyorum ki işte sekiz yüz dokuz yüz civarı elması toplayabilmişsinizdir. Çünkü çok uzun zamandır çıkan bannerlar için çekmemenizi söylemiştim. Hem kırmızı Escanor hem kırmızı King, A O T Collab, e, işte Estarossa, yeni çıkan e, Mospeed olsun. Bunların hiçbir tanesini çekmemenizi söylemiştim. Ama tabii ki çekmiş olabilirsiniz. Sonuçta kendi hesabınız. Ee, benim şu an elmasım dokuz yüzü geçti. Bunların hiçbir tanesini çekmediğim için. O yüzden Derieri'ye e, biraz çekmeyi düşünüyorum. Ama çok şanslı biri olmadığım için çıkacağını zannetmiyorum. Ama en azından e, banner'ın içerisindeki diğer eklenecek karakterlere bağlı olarak çekebilirim. E, dolayısıyla size kalmış bir durum. Bedava oyuncuysanız e, ve Derieri sevdiyseniz ve Lostvayne için hani uygun miktarda işte dokuz yüz civarı bir elmas biriktirebildiyseniz e, çekmenizi öneriyorum. Bir de yeşil e, Derieri'ye bakalım. Zaten e, Commandment'ı aynı, yani e, mesafeli saldırıları P V P'de yüzde otuz beş oranında saldırısını hem sizin takımınızın hem karşı rakibin azaltıyor. Onun dışında Unique Selfish Power, yani bencil güç. E, bu durumda eğer e, karşıdaki e, rakip eğer e, kartlarının diğerini değiştirirse Ultimate barlarının dolmasını engelliyor. Yani normalde bildiğiniz gibi kartı bir sağa bir sola ya da vesaire kaydırırsanız bir tane Ultimate barınız doluyor. E, Derieri bunu engelliyor rakip için. Onun dışında e, saldırılarına baktığımız zaman ilk saldırısı yüzde yüz yirmi e, oranında bir e, hasar uyguluyor ve bir tane orb'u karşıdaki rakipten çekiyor. Yani bu Ban'da ya da Yeşil Merlin'de bildiğimiz özellik. İkinci yıldızda bu hasar yüzde üç yüze çıkıyor. Üçüncü yıldızda yüzde dört yüz elliye çıkmasıyla birlikte bir de azalttığı orb sayısı Ultimate barından üç oluyor. Yani neredeyse Merlin ve Ban'la aynı şekilde çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. İkinci özelliği karşıdaki tüm rakiplere yüzde yüz elli oranında hasar veriyor. İkinci yeteneğinde yüzde yüz seksen verip kendi Ultimate Orb'unu bir tane dolduruyor. Ve üçüncü yıldızında ise yüzde üç yüze artıyor bu hasar ve iki tane Ultimate Orb'u dolduruyor. Ultimate ise Combo Star aynı arkadaşlar. E, kendi üzerindeki buff'lara orantılı olarak yüzde otuz daha fazla hasar verecek şekilde e, minimumda yüzde altı yüz otuz e, hasar gücü bir tane rakibe uyguluyor. Dolayısıyla yetenekler üzerinden e, gördüğünüzde diğer Derieri kadar etkili değil. Çünkü Ultimate ve pardon Unique özelliği Diğer kırmızı Derieri'yi oyundaki en iyi hasar veren karakterlerden biri yaparken e, yeşil Derieri içinse böyle bir şey söz konusu değil. E, ve burada gördüğünüz üzere zaten yeşil Derieri Coin Shop'a ekleniyor olacak ama kırmızı Derieri Coin Shop'a ekleniyor olmayacak. O yüzden kırmızı Derieri'yi çekmek istiyorsanız önünüzdeki banner e, tek şansınız ve ondan sonraki diğer eklenebilecek bannerlardan da çekebiliyor olacaksınız. Fakat Coin Shop'tan e, alamıyor olacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde e, umarım video faydalı olmuştur. Zaten event çıktıktan sonra e, bir belli bir süre takımları denedikten sonra ideal takım videosunu da yapıyor olacağım. E, kısacası e, önümüzde salı günü Boss Battle olacak çok büyük ihtimalle. Kırmızı Derieri Boss Battle'da kullanılması en, en ideal karakter olacak. Ama yoksa e, Yeşil Escanor, Yeşil Jericho gibi diğer hasar çıkaran, yüksek hasar çıkaran karakterlere odaklanın. Kırmızı Gowther almadıysanız alın. E, onun dışında gene e, donduran bir karakter, Gustav ya da Merlin gibi bir karakter elinizde olduğunuzdan emin olun. E, ve onun dışında arkadaşlar dediğim gibi bedava oyuncular için Derieri eğer sekiz yüz dokuz yüz elmas civarına ulaşamadıysanız Lostvayne için atlayabileceğiniz bir e, banner olacaktır diye düşünüyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.